Uyku durumun nasıl?
İyi. Geceleri uyanmıyorum hiç.
Ee, rüya, kabus falan.
Yok.
İlaçlarla ilgili bir sorun yaşıyor musun?
Biraz sersemlik yapıyor. Ama alıştım galiba.
Hı. Güzel. Olumlu işaretler bunlar. Eğer istersen bu olayın üstüne biraz daha gitmek istiyorum ha. Ne dersin?
Olur.
Hala neden başladığını ve e, ne zaman başladığını bilmiyoruz. E, İlk ne zaman kusmaya başladın? Hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum. Çok uzun zaman oldu.
Bu konuyu düşünmeni istiyorum ara ara. Eğer ne zaman başladığını bilirsek nedenini de bulabiliriz. Okey mi?
Hı hı.
Eğer aklına bir şey gelirse, yani bir şeylerle yüzleşmeye başladığında bu elmayı yemeni ve kusmamaya çalışmanı istiyorum. Anlaştık.
Anne? Ne işin var burada? Ne yapıyorsun?
Zeynep, eve geldiğimde konuşuruz.
Hayır ya, ne oluyor? Bir dakika. Ne saklıyorsun sen benden?
Zeynep, eve gelince konuşuruz dedim.
Anne hayır, şimdi konuşacağız. Kerem'den çekinmene gerek yok. Ben ondan bir şey saklamıyorum.
Aman ne güzel.
İsterseniz ben gideyim.
Hayır, sen gitmiyorsun. Sen de şimdi anlatıyorsun. Evet. Dinliyorum. Anne.
Seni okuldan alıyorum, Gölyazı'ya dönüyoruz.
Ne?
Sana evde konuşalım dedim değil mi?
Ne diyorsun ya? Anne.
Zeynep. Zeynep, Zeynep, Zeynep.
Sen ne dediğinin farkında mısın? Ne diyor ya?
Sen, sen.
Bir dakika konuşacağım. Anne.
Evlilik sırasında elde edilen bütün mallar boşanma sonrasında paylaşılıyor maalesef.
Evet, bunu biliyorum ama ben bir kuruş dahi vermek istemiyorum.
Zaten öncelikle boşanma davasına bakılıyor. Mal paylaşımı için ayrı bir dava açmak gerekir. Bu da karmaşık bir süreç.
Yani her neyse. Siz beni anladıysanız ben bir kuruş dahi vermeyeceğim. Ona göre hareket edin.
Bunun için belli şartlar var. Bu yola girmek istediğinizden emin misiniz?
Ne gerekiyorsa hiç fark etmez benim için. Ne yapmam lazım?
Mesela eşinizin sadakatsiz olduğunu ispat edebilir misiniz?
Yani görüştüğü bir biri var. Ondan çocuğu da var.
Güzel. Bu çocuk sizin evliliğiniz devam ederken mi dünyaya geldi?
Hayır, daha öncesinde ama hala şu anda o kişiyle görüştüğünü düşünüyorum ben. Bu yeterli değil mi?
Maalesef. Bize şahit ya da delil lazım.
Bir fotoğraf, bir video, bunlar var mı elinizde ya da bunları temin edebilir misiniz?
Bilmiyorum tabii ki bunlar yok elimde şu an.
Anlıyorum. Ee, ama bunları yapabilecek birileri var. Ee, gerçi biraz masraflı olur.
Para önemli değil. Tamam, ne gerekiyorsa yapalım.
Gelelim size. Sizin bir açığınız var mı mesela?
Açık derken?
Aynı şey. Sadakatsizlik gibi.
Ne münasebet, nasıl bir soru bu?
Ne olur yanlış anlamayın. Ben bunu sormak zorundayım. E, karşı tarafın delisi armut toplamayacak sonuçta.
Hayır yok.
Peki o zaman. Ben Bülent Bey'i bir arayayım. Gerekli delilleri toplaması için bir randevu alayım.
Tamam.
Bana bunu yapamazsın, tamam mı? Ben hiçbir yere gitmiyorum. Duydun mu beni? Anne sana diyorum. Anne sana diyorum.
Önce bir sakin ol.
Sakin falan olamam, tamam mı? Gelip böyle hayatıma burnunu sokamazsın sen.
Öyle mi?
Evet öyle. Evet öyle. Ben zaten artık on sekizime giriyorum. Öyle kolumdan tutup beni istediğin yere götüremezsin. Ben kendi kararlarımı kendim vereceğim, anladın mı?
Aferin Zeynep, aferin kızım. Biraz daha bağır, herkes duysun dinlesin bizi. Aferin.
Sen duymuyorsun ama sen dinlemiyorsun beni. Anne anlamıyorsun sen beni.
Zeynep, evde konuşalım.
Anne. Anne lütfen.
Ne düşünüyorsun kara kara?
Gelsene.
Elma aşamasına geçtin demek.
Hı. Sen de mi yedin elmadan?
Hem de nasıl? Birkaç defa.
Nasıl ya birkaç defa?
Benim ilk gelişim değil ki.
<sighs> Sağ ol. Çok güzel moral veriyorsun.
Sen beni örnek alma.
Bunun nereden başladığını bulmam gerekiyor. Yoksa buradan kurtulamayacağım.
Benim böyle karizmatik sevgilim olsa ben çoktan çıkmıştım.
Öyledir.
Hadi ben kaçtım. Sen de kendini kasma, tamam mı? Nasılsa hepimiz öleceğiz.
Ya. Öleceğiz tabii.
Kerem biz gidiyoruz.
Ya Zeynep hemen böyle bırakma.
Yok ya, annem kararını vermiş çoktan. Ben onun bakışlarından anladım.
E tamam da o kadar kolay değil. Yani sonuçta kendin de söyledin. Yakında on sekiz olacaksın. Ondan sonra da onu dinlemene de gerek kalmayacak.
Ne yapacağım peki?
Babanda kalırsın.
Ya, babamın hayatı alt üst olmuş. Benimle mi uğraşacak?
O zaman seni kaçırmak zorunda kalacağım.
Dalga geçme. Ciddi bir şey konuşuyoruz şurada.
Peki. O zaman şunu bilmeni istiyorum.
Hı.
Annen seni ta dünyanın öbür ucuna kadar yollasa bile beni senden ayıramaz.
Öyle mi?
Hı hı. Her şeyi bırakıp senin için Gölyazı'na bile gelirim.
Sen benim için Gölyazı'da yaşayacaksın.
Yani bir süre.
Nasıl bir süre?
Yani sonra çıkar geliriz yani Gölyazı'da ne yapacağız?
Gerçekçi olmak gerek. Ne olacak bu işin sonu?
Hangi işin sonu?
İşte senle ben.
Yani sonuçta geleceğin ne olacağını bilmiyoruz değil mi?
Hı hı.
E yani elimizde şu an var. E şu an mutluysan
Mutluyum.
o zaman bir mesele yok. Aa bak.
Aa,
Bak bak. Gördün mü?
gördüm. Çok güzel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.